İlk sorumuz what are you doing?
My first question. What are you doing here? Lina, what are you doing here?
Lina, what are you doing?
I am mailing the lake.
Tamam ben. Ee,
I am
Bunun İngilizcesini bilmiyorum
a-
I am
ya.
nasıl İngilizce bilmiyorsun Lina ya?
cracking the
O kadar Bilfen'e gidiyorsun
not cracker.
Anne bunu öğrenmedik.
kızım. Her sene bir milyon para veriyoruz Bilfen'e. Boşuna mı what are you doing ki bilmiyorsun?
Hayır, bunu ceviz kırmanın ne demek olduğunu.
Crack, not crack, fındık kırmak. Ceviz, ceviz neydi?
Ama krank Almanca'da hasta olmuş.
Crack. Tamam, Almanca söylemiyoruz.
Ya sen nasıl kızım, bir milyon dolar veriyoruz her ay.
İngilizce.
Her sene nasıl ceviz kırma İngilizcesini öğretmediler? Gerçekten mi? Aşkım sen niye boş boşuna Bilfen'e yazdırdın çocuğu? İngilizce bilmiyor. Ben de hava atacaktım burada iki tane.
Ben düz demiyordum, daha fazla İngilizce biliyorum şu an.
Allah Allah.
En çok ben biliyorum şu an Farkındasınız değil mi?
Evet. Ay ay ne söyle bakayım, what are you doing Lina? Ha?
Anne, ceviz kırmanın İngilizcesini bilmiyorum.
I am
Allah Allah ya.
I am cracking the
Kim
Ba baba crack.
ceviz.
biliyor kızlar?